Buyurun Ali Beyciğim, buyurun. Buyurun, kahvaltınız hazır.
Üstünde gelsin mi?
Üzüm de gelsin babası.
Geleceğim mi? Gel, gel.
Gelsin babası, üzüm de gelsin. Hoş geldiniz arkadaşlarım. Yeni bir günden herkese selam olsun.
Gel hadi gel.
Heh. Rüşvetle mi getiriyorsun? Rüşvetle mi getiriyorsun minnoşu? Ali Bey'in kahvaltısı hazır arkadaşlarım.
Neyse. Yatmayı tercih etti herhalde.
Yok yok, gelmek istemiyor şu an. Ali Bey'in kahvaltısı hazır. İşe uğurlayacağım arkadaşlar.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim.
Afiyet olsun. 3 gündür kahvaltı yapıyorsun canım benim. Şanslısın bu ara, şanslısın.
3 gün demeyelim.
Ha?
3 gün demeyelim. Ben dün kahvaltı hatırlamıyorum.
Neden? Aşk olsun.
Dün.
Aşk olsun. Kapıdan uğurladım ya seni kahvaltı hazırlayıp yine.
Dün müydü ya?
Dün, tamam, dündü.
Misafirin gelecekti. İyi peki.
Hatta ben videoyu çektim. Videoyu düzenlerken o bölümleri kesmişim. <laughs> Silmişim arkadaşlar telefondan hafıza açıyorum diye.
Evet, tamam.
Ay nasıl beni bak, aşk olsun. Yapıyorsun böyle, yapmıyor oluyor ya.
Ya dün misafirin gelecekti. Ben gittim, sen yok.
Kocacığım saat aradın ya beni, yağmur yağacak, yağıyor diye. 2 gün önce söylemiştim.
Tamam.
Dün aradın.
Yatıyorsun diye aradım işte.
Ha? <laughs> Yani aradın.
Yatıyorsun diye aradım.
<laughs>
Dün ben ekmek arası yedim hanımefendi iş yerinde.
Ha.
Ha ya ha.
Ekmek öğlendir o. <laughs>
<laughs> Bugün kahvaltıya kalkmadın sen.
Öğlendir Ali.
Önceki gün.
Yanlışım var. Neyse arkadaşlar.
Dün ekmek arası yedim, 40 lira verdim.
<laughs> Çözeceğiz biz arkadaşlar.
Parasını mı söyleyeyim?
Çözeceğiz. Ya kapıdan uğurladım ya ben seni dün.
Tamam uğurladın, yattın orada, gürültüye kalktın.
Ne yatmasaydı, saçmalama, ben misafirim gelecek diye.
Neyse çözeceğiz biz arkadaşlar. <laughs> Siz hoş geldiniz, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şuradan bir sarılık görünüyor. Bakın.
Benim kahvaltı görüntüm var mı acaba?
Bakın. İşte sildim videoyu düzenlerken diyorum. Şöyle şu güzelliğe bir bakın arkadaşlarım. Bir bakın kızım. Kamyon yolları beklemekten yorgun mu düştün annem? İçeriye gelmiş. Tabii orada sandalyesi yok çocuğumun. Oy, oy annesi yesin ağacını. Oy annesi yesin ağacını. Baksanıza şu güzelliğe ya. Neyse bakalım. Bir güne daha başladık bacılarım. O zaman şöyle camı perdeyi bir açalım. Evimize ışık girsin. Sonra aydınlık girsin. Sonra üzüm tırmalasın. Koltuğumuzu her yere bakar mısınız? Tırmalama tahtası yaptı burayı. Annem, annem. Kırlentlerimizi falan bir hallederiz bugün. Değil mi üzüm? Hallederiz bugün kırlentlerimizi oğlum. Arkadaşlarım nihayet geldim karşınıza. Nihayet diyorum çünkü gün boyu yattım ben arkadaşlar. Gün boyu koltukta yattım. Dün akşam komşuma gittiğim zaman başım döndü arkadaşlar. Orada şöyle bir döndüm. Hani yorgunluk, uykusuzluk galiba beni bu ara birazcık sarstı ve vücudum dedi ki Yeliz yat. Ben de dinledim onu ve yattım arkadaşlar. Ali'nin kahvaltısını bir toparlamam lazım. Ali'nin kahvaltısını ne zaman verdim ben? Tabii işe gitmeden önce verdim. Ben yattım ettim. Ali işten geri geldi. Deniz malzemelerini hazırladılar. Caner'le beraber denize gittiler. Bana dedi hadi Yeliz son günler deniz artık deniz anaları iyice çıktı. Dedim kocacığım hiç gelecek halim yok. Başım çok ağrıyor. Kendimi çok aşırı yorgun hissediyorum dedim. Ondan sonra siz Yakakent'e gidin. Benim aklım sizde kalmasın. Beraber eğlenin gelin falan dedim işte. Öyle olunca onlar denize gittiler. Ben yatmaya devam ettim arkadaşlar. Gerçekten kendimi bugün bayağı bir hani yorgun, halsiz ve enerjisiz hissediyordum. O yüzden yattım. Hiç elime telefon da almadım öyle. Bir iki telefon görüşmesi yaptım. Annemle görüştüm. Sonra Neslihan'cımla görüştüm. Ondan sonra video çekmeyi de düşünmüyordum. Dedim hadi Yeliz bugün izin ver kendine. Dinlen dedim ama arkadaşlar sonradan da dedim ki arkadaşlar seni merak eder Yeliz. Çekebildiğini çekersin, iki sohbet edersin. Seni sevenler zaten her türlü izliyor. Her türlü buradalar dedim. O yüzden çok kendini yormadan başla sen videona dedim. Şu an saat kaç biliyor musunuz? Şu an saat 8'i 25 geçiyor bacılarım. Ali'yi aradık işte. Yolda geliyormuş. Karınları tokmuş. Deniz kenarına giderken kızarmış tavuk almışlar. Ayran almışlar, ekmek almışlar. Baba oğul keyif yapmışlar anlayacağınız. Cansucuğum da kendisine patates haşladı. Patates salatası yaptı böyle yoğurtlu falan. Toz biberli soslu. Sonrasında ben de dedim ki Yaprağı mı dalıyor? Ben de sipariş verdim Ali'lere. Dedim gelirken getirin, ben de karnımı öyle doyurayım. Hani aç mısınız diye sordum. Ona göre yemek yapacaktım. Tokuz deyince dedim Yeliz tamam, yemekten de yırttın bugün. <laughs> Hadi dedim geç kameranın karşısına ve dün gelen hediyeni arkadaşlarınla beraber aç dedim. Dün ben bunu açmayı unutmuşum arkadaşlar. Zaten akşam dün misafirlerimi gönderdikten sonra hemen misafirliğe gittim. Karşı komşuma gittim. Bir iki saat böyle oturduktan, dinlendikten sonra. Ondan sonra da işte eve gelince videoyu düzenle falan filan derken bayağı bir yoruldum. Sizinle şöyle ufak bir hediye dedi Sibel'cim ama düşünmesi yeter. Allah kesesine bin bereket versin. Böyle hediye almış bana. Rabbim kese dibi göstermesin. Onu da düşünenleri çok olsun inşallah. Şöyle bardak takımı almış. Allah razı olsun Paşa Bahçe'nin. Bunları da hiç açamam biliyor musunuz? Böyle bir telaşlanırım yani açarken. Oradan mı açacağım, buradan mı açacağım falan diye. Şöyle gayet güzel, şık su bardakları almış. Allah razı olsun. Bardağa da ihtiyacım vardı. Ne yalan söyleyeyim. Madame Coco'nun bardaklarını almıştık. Hatta Ali Beyciğim almıştı buraya taşındığımız zaman. O kadar güzel çıktı ki arkadaşlar bardaklar. Yani gerçekten kaliteymiş. Şöyle bardaklarımızı çıkaralım. Hemen makineyi şey yapacağım. Makineyi boşaltacağım. Bardakları da atarız makineye. Yerine de dizeriz temiz temiz. Şimdi şu bardakları çıkardıktan sonra bacılarım ne yapacağım? Kendime şöyle güzel bir Türk kahvesi yapacağım. Heh, görüyor musunuz? Görmüyorsunuz. Şöyle. Vallahi bir Türk kahvesi yapalım sizinle beraber. İçelim. Kendimize gelelim. Yattım yattım, dinlendim. Kendime de geldim. Yatıyorum ama arkadaşlarım inanır mısınız? Yatıyorum bir taraftan diyorum ki Yeliz buzdolabın temizlenecek, düzenlenecek. Kiler dolabın temizlenecek, düzenlenecek. Sonra şu camlı fincanları koyduğum dolabın altı düzenlenecek. Lavabonun altı düzenlenecek. Kafamda da sürekli iş dönüyor. Neyse, laf çok daha uzamasın. Yapabildiğimiz kadar işimizi de yaparız ama öncesinde şöyle güzel bir kahve yapalım. Ondan sonra devam edeceğiz. Aliler de gelir, ben de sonra getirdikleriyle karnımı doyururum. Haydi o zaman şöyle güzel bir kahve yapalım. Eşlik etmenizi istiyorum. Hepinizi bekliyorum. Şöyle güzel güzel keyif kahveleri içelim. Daha da bir kendimize gelelim. İnşallah uykumu kaçırmaz. Çünkü düzene sokmaya çalışıyorum bu ara biliyorsunuz. Sustu. Yeliz çok konuştu ve sustu artık, tamam. Kahve yapalım.
Hemen kahvemiz köpürmeye başlayınca aldım arkadaşlar. Şöyle mis gibi bir Türk kahvesi. Sizi de bekliyorum. Eşlik edin lütfen bana. Şöyle misler gibi. O zaman hepimize afiyet olsun. Haydi bakalım. Şöyle salona gelelim. Bakın kırlentlerimiz, kılıflar geçirildi. Sağ olsun Ali Beyciğim kılıfları geçirdi. Cansucuğum yıkadı. Ben de koltukları silsem dedim arkadaşlar. Ne yalan söyleyeyim. Bugünden beri yattım buralarda ama bir gözüm de hep koltuktaydı. Şöyle bir kirini alsam dedim. Cansucuğum da babam yıkar anne dedi. Hiç kolunu zorlama dedi. Eve geldiğinde bir teklif ederim bakalım. Deniz yormuştur Ali Bey'i ama belki yarın.
Yarın sabahtan yıkar. Ev sıcak zaten gündüz. Akşama kadar kurur hemen.
Bilemedim bakalım. Sabaha kadar da kurur çocuğum. Yerlerde yatıyor zaten baban. Şöyle ben şimdi kahvemi içeyim. Azıcık da televizyon açarız. Buyurun efendim. Benim denizciler geldi.
Öldüm efendim.
Hoş geldin canım.
Hoş buldum.
Caner de oraya stok yapıyor. Suyumuz geldi. Geliyor musun Caner? Daha da mı var çocuğum? Taşımak zor olduğu için suyu arkadaşlar. Topluca aldılar geldiler. Şöyle Ali Bey'den tavuk döner istedim arkadaşlar. Salça uygun görmüş ve almış. Salçaya ihtiyacım vardı zaten. Dün Caner'e söylemiştim, unutmuş. Şöyle mayonezimizi almış. Çok fazla kullanmıyoruz ama böyle ekmek arası falan yaptığımızda sos olarak güzel oluyor. Ketçap, mayonez falan. Şöyle iki tane de ekmeğimiz var. Ben anladığınız üzere kendime ekmek arası döner yapacağım arkadaşlar. Karnımı doyuracağım ama önce acıkmam lazım. Şimdi birazcık işlenmem lazım. İşlenmem dediğimde nedir? Göstereyim size. Ben dün akşam komşuya gidince Cansucuğum böyle kahve bardaklarını falan, tatlı tabaklarını, kahve bardaklarını falan makineye atmış teyzeleri sağ olsun. Tezgahı toplamış böyle. Ben de şimdi bunları bir yerleştireceğim. Ondan sonra tezgahta bir iki bulaşığım var. Onları kaldıracağım. Hediye gelen bardaklarımızı da atarız makineye. Ondan sonra diğer işlere geçiş yaparız bakalım. Hemen aklıma gelmişken size de bir hal hatır sorayım bacılarım. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. İnşallah her şey gönlünüze göre oluyordur. Beni soracak olursanız zaten anlattım biraz böyle bugün enerjim yok. Kendimi kötü hissediyordum, yorgundum falan diye. Aklınıza farklı bir şey gelmesin arkadaşlar. Gerçekten tamamen uykusuzluk ve yorgunluk diyebilirim.
Hatta ben uyumayı da düşündüm ama diziyi açınca, Kiralık Aşk'ı açınca uyumadım arkadaşlar. Öyle koltukta miskin miskin yattım. Ha, aklıma da şimdi koltuk yıkama geldi. Ali'ye bir sorayım bakalım ne diyecek. Ali. Ali Beyciğim. Koltukları yıkar mısın?
Yıkayamam.
Ben şey yapsam, ben sürsem lifle.
Yarın belki.
Yarın belki. Sabaha kadar kurur da Ali.
Bugün akşama kadar kurusun Yeliz.
Akşama kadar da kuruyabilir, evet. Haklı. <laughs>
Valla
<laughs>
Televizyon şurada orada burada. Orada varsa buralarda yemek ye. Boğa boğa.
Galatasaray pozisyon koyuyor ha.
Ben şimdi çaksam bir şey ama güzel bir gireyim. Kabul güzel bu.
Çıkmasa belki dışarıda yaparlar ama dışarı çıkmıyor.
Lastikler döner mi yapıyor?
Hmm. Dönerciler
Neler döner? Kim
Gökhan.
Türkiye'nin direktörü.
Hı. Türkiye'nin direklerinde demiyor mu?
İçeri giremiyor.
Öyle deme, bizim hücum hattında Türk yok baba ya. Cengiz var ya.
Şurada kanadın
Adam yok mu orada ya?
araya hava almış.
Mert
Arkası.
Ya kısa boylular afacanlar koşuyor baba. Kerem de işte o da kısa. İkili koşuyor ya. Her bana bir şeyler oluyor ama.
Dışarıya! Özgür bardak gibi.
Ne ileri oynamıyor hakem ya. He?
Hakemin oyunu diyemez oğlum.
Ne dedi, bir şey değil.
Çabuk başladı ya. Bir dakika adam. Yine çektim G, F, I, J, Ö, M, J, J,
Vurma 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 vurma.
Mis gibi limonlu kekimizi fırına attım arkadaşlar. Ali Beyciğim çay demler misin dedi. Hatta şöyle ben Aslı ile konuşuyordum. Mutfağımızı, bulaşık makinemizi yerleştiriyordum arkadaşlar. Aynen şöyle Aslı ile konuşuyorum. Bir taraftan da iş yapıyorum. Bana seslendi. Yeliz dedi. Şöyle döndüm baktım. <laughs> Çay yapar mısın diyor. Dedim Ali Aslı sesini duyar diye mi korkuyorsun? <laughs> Niye işaret yapıyorsun? Çay demler misin desene dedim. Sonrasında işte yanına gittim oturdum. Kek var mı dedi. Yok ama dedim yapayım istersen dedim. Yok yapma dedi. Dünden varsa diye söyledim dedi. Dedim 10 dakikalık iş hemen yaparım dedim. Şimdi kekimiz fırında pişerken Ali Bey'in çayını şöyle bakar mısınız rengi? Ali Bey'in çayını hemen ilk çayını vereyim. İkinci çayı kekle yer inşallah. Kekle beraber içer inşallah. Kekimiz fırında kabardı, pişiyor arkadaşlarım. Şimdi ikidir soruyor çay hazır değil mi diye. Götüreyim şöyle güzel, keyifli keyifli maç izlesin. Maçta bayağı heyecanlı. Bir bakmak lazım.
Ne diyor?
Aha Allah.
Hmm.
Adana yendi herhalde 2-0. Limonun kendisini sıksan olmuyor mu?
O da oluyor. Caner'cim kekin yanına süt istedi arkadaşlar. Çay istemedi. Kekimiz de gördüğünüz gibi misler gibi oldu, kabardı. Borcamda pişirmek istedim özellikle. Hani kalıpta daha uzun sürede pişiyor gibi oluyor. Ama böyle tepside borcamda çok daha Kısa sürede pişebiliyor arkadaşlar. Şimdi Ali Bey'in kekini, Caner'in kekini hemen servis edeyim. Vallahi mis gibi oldu mis. Hele böyle karbonatla yapılan kek daha bir lezzetli geliyor bana. Hep öyle büyüdüğümüzden midir nedir bilmiyorum. Hani çocukluğumuzda hep karbonat kullanırdık. Yani köyde kabartma tozu falan öyle bilmezdik. Tam olarak eskiyi hatırlattı bana şimdi. Tam bir nostalji oldu. O zaman hemen servisimi yapıyorum. Şöyle buyurun efendim.
Nasıl, böyle mi?
Böyle böyle.
Neydi bu?
Limonlu ve bol susamlı.
Muzlu gibi sapsarı olmuş ama.
Sarı oldu evet. Karbonattan mı bilmiyorum ama ışıktan mı acaba?
Yumurta mı? Yumurta böyle sanki böyle muz aroması gibi var gibi bir şey olmuş yani.
Caner'cim ha bol limon rendeledim ya.
Limon kabuğunu
Onun sarılığı herhalde. Afiyet olsun canım benim.
Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Kızım geldi mi kamyonun? Geldi mi annem? Senin kamyonun mu? Hiç göremedik arkadaşlar kamyonu. Kamyon mu? Değil ya, değil işte. Lokum. Lokumun kamyonu yok bu ara arkadaşlarım, yok. Bakıyoruz bakıyoruz ama maalesef. Kamyon olsa buralarda gezer mi hiç? Minnoşum benim. Kızım. Kızım. Arkadaşlarım şöyle yeşilliği arkama aldım, karşınıza geldim. Saatimi de taktım. Cansu'nun ayarlaması gerekiyordu arkadaşlar. Saati hep böyle soranlar oldu. Yeliz'ciğim memnun kalmadın mı? Niye takmıyorsun? Niye kullanmıyorsun? Aslına bakarsanız şöyle çevirdiğin zaman saati gösteriyor. Birazcık böyle zaman geçiyor gibi oluyor. Diğer saatte hiç böyle ekran olmadığı için direkt saati gördüğüm için onu daha çok böyle kullanışlı buluyorum aslına bakarsanız. Ama bunun da özellikleri var işte. Yani kullanıyorum arkadaşlarım. Soran arkadaşlarım olmuştu. Memnun değil misin? Niye kullanmıyorsun? Niye takmıyorsun falan. Şimdi böyle kolumda gösterince de açıklamak istedim. Ali Bey, Caner, Ali Bey yattı. Caner bilgisayarda. Biz de Cansucuğumla oturuyoruz salonda. Saati de bir hayli ilerlettik. Bir taraftan da dizimizi izliyoruz. Bizim bugünümüz böyle geçti arkadaşlar. Aslına bakarsanız hep mutfakta böyle düzenlenecek yerler var diyorum ya. Trendyol'dan şimdi düzenleyici organizerler bakıyorum arkadaşlar. Dolap içine kullanabileceğim ürünler bakıyorum. Siparişini oluşturacağım. Allah izin verirse oraları da bir halledeceğim. İki kez böyle elden geçirmek gibi olmasın gibi düşünüyorum ama bilmiyorum, bana da belli olmaz. Bir öyle derim, öbür türlü yaparım. Net değil yani. Öyle bacılarım, bizim bugünümüz böyle geçti. Umarım keyif alarak izlemişsinizdir. Dediğim gibi hani hiç video başlatmayı düşünmüyordum ama sonradan dedim hadi Yeliz olduğu kadar çekersin zaten. Neyi yaşıyorsak onu çekiyoruz. Umarım keyif almışsınızdır. Umarım yüzünüz gülmüştür. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlarım. Görüşürüz. Hoşça kalın.